Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Ee, bu videoyu bugün yayınlayacağım ve bugün çekiyorum. Ee, bu hafta biraz yoğun geçti. Ee, bugün de yapmam gereken aslında çok fazla şey var. Yani bu videoyu çekip yayınlamak, işte ardından e, hafta içine göndermem gereken bir sürü şey var, mail var. Onların hepsini hazırlamak, bayağı şey var yani yapacağım. Ama e, videoyu aksatmak istemiyorum. Eğer bir kere aksatmaya başlarsam, bir hafta paylaşamazsam sonra hep böyle e, çeşitli bahaneler, işler araya girecekmiş de paylaşamayacakmışım gibi hissediyorum. O yüzden son dakikaya kalmış bile olsa bu videoyu çekeceğim. E, daha önce bir şey videosu çekmiştim. Sevdiğim kitapların sevmediğim yönleri diye bir video çekmiştim. Bugün de kısa bir video çekeceğim. İnşallah çenem düşmezse kısa bir video olacak. Ee, üç tane kitap getirdim. Yine bunlar sevdiğim kitaplar, size tavsiye ettiğim kitaplar ama sevmediğim çeşitli yönleri var. O yönlerinden bahsedeceğim. Bu arada e, bu videolarda bu kitaplardan bahsederken sevmediğim yönünün işte olay ya da işte karakter ya da kurgu açısından ne olduğunu anlattığım için belki size spoiler vermiş olabilirim. Eğer hani kitapları okumayı düşünüyorsanız, okumadıysanız falan spoiler yeme riskiniz var. Ona dikkat edin. Ee, ilk olarak Pegasus Yayınlarından çıkan Dönüşüm serisinin ilk kitabını göstereceğim size. Kapakları biraz leş olsa da <laughs> tamam ya, bütün serinin kapakları çok dandik aslında ama e, seriyi çok fazla bilen insan yok, çok fazla okuyan insan yok diye biliyorum ben. Çok görmedim çünkü kimsede. Ben bu seriyi şey olarak almıştım. Daha önce ne diye bir şey bir şey arattım. E, başka bir şey arıyordum. Ee, yanlış mı yazmışım, başka bir şey yazmışım, yani bir şekilde yanlış aratmışım ve bu çıktı karşıma. Sonra da bu seriyi görmüş ve okumaya başlamış bulundum. Ee, seri altı kitaplık bir seri, yanlış hatırlamıyorsam eğer. Evet, altı kitap olması lazım. Ya altı ya beş. Ee, internette yazarsanız bulursunuz. Dönüşüm serisi diye geçiyor. Ee, serinin bütün kitaplarını ben ikinci el olarak aldım ve peş peşe okudum. Yani beş kitapsa beş günde falan okudum. Ve işte her kitap bittiğinde buradan haldır haldır çarşıya gidip kitabı alıp geri geldim. Haldır haldır okumaya başladım falan filan. Öyle okuduğum bir seriydi. Severek okudum. Ee, kedi adamlar olduğu için farklı bir e, nasıl diyeyim, farklı bir karakter çeşidi olduğunu düşünerek okudum. Hani sürekli işte vampir, kurt adam, büyücü, cadı, peri, melek falan filan hep gördüğümüz için e, bu bana değişik gelmişti. Seriden de hemen bahsediyorum. Bu kedi adamlar çeşitli sürüler halinde yaşıyorlar ve işte şey, hani sürünün bir lideri var. İşte ailede bu gen aktarılıyor. İşte ast üst ilişkisi bilmem nesi falan filan var ve bunlar böyle çeşitli e, sürüler halinde, böyle çeşitli gruplar halinde yaşıyorlar. E, kızın, yani bizim karakterimiz kimdi, adı neydi? Karakterin adını bulamıyorum. Hatırlamıyorum da adını.
Ha, kızın adı Fate'ti, tamam. Ee, değişik bir yazılış var. Yüksek ihtimal yanlış okuyorum ama. Ee, serinin ilerleyen kısımlarında aşk üçgeni çıkacak mı? Çıkacak. Şimdi yalan söylemeyeyim. Ee, bununla ilgili çeşitli böyle abidik kostik olaylar olacak mı? Tabii ki olacak. Ama benim seriyle ilgili sevmediğim şey işte kurgunun ilerleyişi, karakterler falan değildi. Aksine mesela kız var. Bunun bir sürü erkek kardeşi falan var. Bu kardeşlik bağı falan filan da mesela benim çok hoşuma gitti. Serinin ilerisindeki işte aksiyon dozu, işte o savaş, hani nasıl diyeyim yani savaş kılıç kalkan savaşmıyorlar ama sonuç olarak bunlar e, vahşi yaratıklar oldukları için bir noktada e, belli savaşlar ve dövüşler falan gerçekleşiyor tabii ki. Onlar işte karakterler falan filan gayet keyifliydi. Aksiyon dozu keyifliydi. İşte kız karakter mesela işte şey diye hoşuma gitmişti benim. İşte serinin ilerleyen kitaplarında işte kızın üstüne yüklenen sorumluluklar bilmem neler falan çok hoşuma gitmişti. Kız başlangıçta şey kafasıyla ayrılıyor aslında. Yani sürüden uzak duruyor bu. Başka bir yerde okula gidiyor falan filan ve şey hani e, ya bu gurur sürüsü, hiyerarşi, işte birinin üstüne kalacak olan sorumluluklar falan filan kafasından hoşlanmıyor kız. Ve diyor ki yani ben, ben kendi kafama göre nasıl yaşamak istiyorsam öyle yaşayacağım. Beni böyle bir şeyin içine sürükleyip çekemezsiniz falan şeklinde böyle bir baş kaldırı hali var kızda. Ee, okuduğu üniversitede bu gurur sürüleri ve kedi adamların işlediği bir cinayet mevzusu olunca, yanlış hatırlamıyorsam öyle oluyordu. Ee, bunlara da serseri diyorlar. Hani bu sürülerden uzak tek başına takılan tiplere. Öyle biri cinayet işleyince kız işte tekrar ailesiyle iletişime geçiyor vesaire vesaire, öyle ilerliyor konu. Ee, kızın karakteri benim hoşuma gitmişti. İlerisinde aldığı sorumluluklar, bütün karakterler, olayların ilerleyişi falan her şey çok hoşuma gitti. Tek hoşuma gitmeyen şey serinin bitişiydi. Serinin bitişinden kastım da olan olaylar falan değil aslında. Hani e, mesela bayağı, bayağı olaylar oldu, sindire sindire bir şeyler gerçekleşti vesaire vesaire falan. Hani yazar belki orada otuz sayfa daha yazsa daha iyi bitirebilirdi kitabı. Ama son dakikada böyle her şeyi işte sindire sindire, aa ne güzel falan diye okuyorsunuz okuyorsunuz. En son şey olmuş, bakın şimdi kitap şöyle geçiyor ya. Böyle ilerliyorsunuz ilerliyorsunuz. En son falan diye böyle bir bitirmiş bir anda işte biri çıkıyor, bu duyguları şey yapıyorlar. Ondan sonra aile işte şu noktaya gelmiş, her şey yoluna girmiş falan şeklinde böyle hızlı bir anlatım oluyor. Her şey yoluna girmiş deyince her şey çok mutlu bitiyor falan zannetmeyin. Şu an anlatmak için böyle söylüyorum. Bir anda hızlı hızlı böyle çat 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 bir şeyler oluyor ve kitap bitiyor. Siz şey oluyor, bir dakika nasıl ya falan oluyorsunuz. Ee, kitabın sonu çok hızlı bitti. O kadar hızlı bitmesinden ben hoşlanmadım.
Ee, o yüzden de sonuyla ilgili her zaman böyle bir şey yaşıyorum. Hani ya daha iyi olabilirdi hissiyatı yaşıyorum. Bu kitapla ilgili eğer hiç okumadıysanız hani bir araştırıp bakabilirsiniz seriye. Bu seriyi de ben bayağı önceden bir tavsiye üstüne okumaya başlamıştım. Serinin çok fazla kitabı var. Yani böyle e, tam hatırlamıyorum <laughs> kitap sayısını. Ama hani yedi sekiz kitabı bu serinin var. İşte onun haricinde de böyle ara kitaplar var. üç dört tane falan hani seri içerisindeki başka karakterlerden bahseden. Şimdi seride yetişkin karakterler var. İşte Bones ve Cat hani bayağı böyle yetişkin hani şey karakterler, öyle lise koridorları falan modunda bir şey okumuyorsunuz. Ee, Kedicik yani Cat, Catherine Crawfield, ee, yarı vampir ve vampirlerden nefret eden bir avcı. Bir gün işte yolu bir vampirle kesişiyor. Onun sonrasında da bunların birlikteki maceraları vesaire vesaire olarak ilerliyor işler. Ee, şey dozu işte böyle cinsellik, seks dozu falan yüksek olan bir kitap. Hani seksapalitesi falan yüksek olan bir kitap. Sonuçta hani vampirler yetişkin falan deyince insan tabii ki biraz daha bunları bekliyor. Ee, o yüzden hani aklınızda bulunsun eğer okumayı düşünüyorsanız. Catherine bu işte vampirleri avlarken ederken falan filan dediğim gibi yolu bir vampirle kesişiyor. Onun sonrasında da işte bu vampirin kendisine bir teklifi oluyor. Ee, Bones'la geçirdiği süre içerisinde aslında o vampir yönüyle ilgili de bir şeyler keşfetmeye başlıyor. Çünkü daha öncesinde hani bir arada olup da işte bak senin özelliklerin şunlar, şöylesin, böylesin falan diye anlatan kimse olmamış. Annesi insan, babasıyla zaten hiç tanışmıyor, bilmiyor falan ve hani o babasını bulup intikam almaya çalışıyor aslında. Her neyse, e, böyle anlatınca biraz böyle ay ne ezik kurgu gibi falan <laughs> gelmiş olabilir ama öyle değil aslında. Okurken eğlenceli ve akıcı bir kitap. Özellikle üçüncü ve dördüncü kitapları çok iyiydi serinin. Bununla ilgili kötü giden şey de şu. Ee, yazarın işte dili güzel, hızlı okunuyor, her şey çok harika. İşte ikinci, üçüncü kitap, dördüncü kitap falan böyle hani beş hani bilmem ne. Ama sonrasında şey oluyorsunuz siz böyle. E tamam yeter yani. Aa, sen de uzattıkça uzattın falan. En sonunda işte kızın D N A'sıyla işte falancanın D N A'sından deney şey yaparak çocuk mu olmuş bir şeyler böyle abuk subuk falan böyle yani anlamadım ben bunların D N A'larından bir varlık mı üretmişler, ne olmuş, bir şeyler oluyor yani. Ben şey oldum artık işte Bones karakteri de şey oluyor. Tamam ben sana bu konuda destek olacağım işte e, çocuğun babası ben olabilirim falan <laughs> şeklinde böyle kafalara giriyor. Hani niye böyle bir şey yaparsın ki? Hani biz bu kurguda hiçbir zaman böyle bir şey beklemedim ben. Hani hani bir çocukları olsun falan. Gerek yok. Yani aksiyon zaten tavanda. İşte kimin öleceği kimin kalacağı belli değil. Yani vampirler ölümsüzdür ama çok da ölümsüz değillerdir bu vampir kurgularında bildiğiniz gibi. İşte yakarsanız ölür, kazık çakarsanız ölür falan. Hani ee, şey gibi bu. Vampir Günlükleri dizisinde Tonlarca vampirin ölüp Matt'in ölmemesi gibi. Hani kaderde ölmek varsa ölümsüz <laughs> olmanız bile çare değil hani. Ee, ya bu kitapta da öyle aksiyon maksiyon falan ne gerek var şimdi ufak bir velede, hani nereden çıktığı bile belli değil. Hani öyle bir şey süreci de olmadı işte, aşk, cinsellik, çocuk falan öyle, öyle bir şey de olmadı. Yani bu denek olarak şey mi, laboratuvarda mı üretmişler, ne yapmışlar, bir şey yapmışlar, bir anda kıza şey dediler işte bak böyle böyle bir şey var falan dediler. Ve en sonunda böyle iş abuk subuk saçma sapan bir noktaya bağlandı hiç gereği yokken. O yüzden bu serinin sonu da beni tatmin etmedi. Öyle olması gerekmiyordu yani. Mesela serinin ilerleyişiyle ilgili, başlangıç kitaplarıyla ilgili bir sürü şeyi hatırlıyorum. Ama devamı ile ilgili her şeyi silmişim biliyor musunuz? Hiç umurumda bile değil devamı. O yüzden hani bu seriyle ilgili öyle bir hissiyatım var ama şey demiyorum yani bunları hiç okumayın falan. Ben yine de seviyorum. Okuyabilirsiniz. Ama sonları beni tatmin etmemişti. Onu demek istiyorum. Eee... Onun ardından da bu videonun son kitabı Duman ve Kemiğin Kızı. Duman ve Kemiğin Kızı melekler ve kimeralardan bahseden fantastik bir kitap. Ee, kitabın iç kısmında şu arkasındaki kısacık yazı gibi çeşitli yazılar var ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Dehşet hoşuma gidiyordu o yazıları görmek falan filan. Hatta hemen bir tanesini şöyle göstereyim. Şöyle bir ee, şey oluşturmuşlar ve kitabın ilerleyişinde kurguyla ilgili böyle çeşitli işte bir zamanlar bir varmış bir yokmuş falan diye anlatılan çeşitli noktalar var. Böyle. Çok hoşuma gidiyordu onları okumak. Onun dışında hemen karakterlerden ve konudan bahsedeyim eğer hiç bilmiyorsanız. Karu ve Akiva adında iki farklı karakterimiz var. Akiva bir melek, Karu da bir ee, kız. <laughs> Mavi saçlı, çok egzantrik böyle e, kimeralarla birlikte yaşayan, öyle öyle insanlarla, öyle kişilerle ilişkisi olan bir kız. Yani birlikte yaşamıyor ama hayatını onların yanında geçirmiş, onların yanında büyümüş falan filan. E, kız şu an e, Prag'da yaşıyor. E, işte kimeralarla görüşüyor ve onlara diş topluyor. Dişler de kimeralar için dilekler demek oluyor. Yani her dişle bir dilek dileyebiliyorsunuz. Ee, işte karşılığında onları kullanıyor. Onlar için dişler topluyor vesaire vesaire falan. Öyle bir hayatı var. Onun dışında da hani insan arkadaşları falan var. Hani insan arkadaşları kızın bu yönünü bilmiyorlar ama görüştüğü ettiği öyle bir insan, insanlar var falan filan. Kızın öyle bir hayatı var. Ee, kızın bir gün meleklerden biriyle yolu kesişiyor Akiva'yla ve Akiva'nın da kıza karşı böyle şey bir hali var. Nasıl diyeyim? Ya böyle kızın bir haliyle, bir hareketiyle ya da yani bir şeysi, aurası da olabilir bilmiyorum. Bir şey ona yakın geliyormuş gibi böyle bir şey hissediyor ve onun sonrasında işte bunlar aslında dövüşüyorlar. Kızı çok yaralıyor ediyor falan filan ve hani e, bayağı hani ölecek gibi böyle kıza saldırıyor ediyor falan. İşte kız işte eve gidiyor tek başına, işte hayatta kalmaya çalışıyor bilmem ne falan. E, tanışmaları, ilk bir araya gelişleri falan böyle şiddetli bir olayla oluyor aslında. Sonrasında da bir işin peşine ortak düşüyorlar.
Ee, ve işte ilerleyen olayları okuyorsunuz. Şöyle ikinci, üçüncü kitaplarda e, karakterlerin, yani şöyle seri içerisinde gerçekten hani büyük bir bağ ve aşk olduğundan bahsediyorlar iki karakter arasında ama hiçbir zaman siz seriyi işte tamam işte bunlar sürekli aşıklar, canım cicim, aşkım şekerim falan şeklinde hani böyle bir aşk silsilesi olarak okumuyorsunuz. Başka olaylar var. İşte bunların arasında imkansız imkansız şeyler var. Çünkü melekler ve kimeralar birbirlerine asırlardır, hani uzun zamandır düşman. Ee, işte bunların hikayesini okuyorsunuz falan ve yazarın şey bir anlatımı var. Daha böyle masalsı gibi bir anlatımı var. İşte ben gittim sen geldin hı falan şeklinde öyle bir anlatım değil. Sıradan bir anlatım değil. Daha farklı bir anlatım var. O benim çok hoşuma gitti. Ama e, bu kitapta da beni tatmin etmeyen şey, hatta okuyan bir sürü insanı tatmin etmeyen şey kitabın sonuydu. E, sonuyla ilgili de hani e, bir araya geldiler gelmediler, mutlu son mutsuz son falan gibi değil. Sadece Akiva ile ilgili belli şeyler ortaya çıkıyor ama e, serinin, yani mesela son kitap çok kalın. E, Akiva ile ilgili böyle ortaya çıkan belli şeyler var. Ama bunlarla ilgili hiçbir şey açıklanmadan görüyoruz biz. Yani birileri ortaya çıkıyor. Diyorlar ki Akiva bak böyle böyle. Ondan sonracığıma siz şey diyorsun, ee, biz hiçbir şey öğrenemedik ki falan diyorsunuz ve cevaplanmayan sorular kalıyor. Hani yazar mesela öyle bir şeyi son dakikada ortaya çıkarmasa da biz seri için e, tamam güzeldi işte falan diyebilirdik. Son dakikada bir şey çıkartıyor ortaya ve onun sonrasında şey oluyor, hani e, bir sona bağlanıyor kitap ve hani şey diyorsunuz siz. E tamam, o bahsettiğin şey neydi o zaman, hani biz hiç göremedik ki onu falan diyorsunuz. Bir tek o noktada şikayetçiyim ki şey durumu da vardı, hani öyle bir olay çıkardığı için onunla ilgili ilerleyişi de hani biz ben okurdum yani bir kitap daha yazsa ben okurdum, şimdi yalan olmasın. Hani illa kalın bir kitap yazması da gerekmiyor. Daha ince böyle bir şey kitap gibi, ara kitap gibi açıklayıcı bir şey falan da yazabilirdi. Ee, bugün gösterdiğim kitapların hepsinde, şöyle size tekrar göstereyim. Bu kitapların hepsinde sonları ile ilgili benim şikayetlerim vardı. Siz içlerinden okuduysanız eğer sizin fikirleriniz neler, hoşunuza giden veya gitmeyen noktalar neler? Ee, beğenmediğim noktalar olmasına rağmen hepsi sevdiğim ve zaten daha önce tavsiye ettiğim kitaplar. Hani yanlış anlamayın, hani işte sevmemiş falan demeyin. Sevdiğim kitaplar hepsi ama böyle hoşuma gitmeyen noktaları vardı. Bu videoda söyleyeceklerimin hepsi bu kadardı. Sizin beğendiğiniz ama yani şöyle sizin sevdiğiniz ama sevmediğiniz noktaları da olan kitaplar neler? Yorumlara hepsini bırakabilirsiniz. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.